Biçimleri ne görebiliyoruz. Burada da mesela İç Anadolu'daki bir yörük köyüyle aynı özelliği gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü buraya göç etmiş olanlar da oradakiler de yaşantı, Toros yörükleri, Marmaris, efendime söyleyeyim, İç Anadolu yörük köyleri, hepsi aynı özellikleri gösteriyor. Çok ilginçtir, Şırnak'taki çalışmam sırasında da coğrafyada ve çalışma sisteminde aynı şeyleri gördüm. Aynı DNA'lar, işte orası Kürtçe konuşan bir yer ama aynı motifler, aynı renkler, aynı desenler. Ha, buradan ben nereye geldim? Şimdi artık şöyle düşünüyorum. Anadolu'nun DNA'ları diyorum motiflere ve renklere.
Hı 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 hı.
Bu Anadolu'nun DNA'ları, Şırnak'a gidelim, şimdi atlayalım uçağa hocam, sınıra gidelim. Aynı şeyleri görüyoruz ve buraya geliyoruz, Çanakkale işte sınır Ayvacık köyünde efendim karşımız Yunanistan. Aynı DNA'ları ve renkleri, dokuları, tekstürü görüyoruz. Bu çok kıymetli bir şey. Bunu insanlarımızın sanat yoluyla gözüne sunabilmek, izleyiciye, doğuya, batıya, efendim Anadolu halkına, efendim dünya sanat camiasına bunları sunabilmek, değerlendirmeye verebilmek, zaten biliyorsunuz siz de bir sosyolog olarak amacımız ve bunu yapmaya gerek yok. Sanatı koyduğunuz zaman, yapılan işi koyduğunuz, karşılaştırdığınız zaman kendiliğinden bu konu değerlendirmeye girecektir. İzleyici bunu sunacaktır zaten. Bu anlamda güzel bir çalışma. Bakın şu köy yapısına, dokusuna. Burada taş malzeme buluyor, taşla yapıyor. İç Anadolu'da kerpiç buluyor, kerpiçle yapıyor. Ama aynı sistem, avlusu, girişi, içerideki odaları, efendim ortak meydan, caminin olduğu yer her zaman bir birikme, efendim toplanma yeri, bayramlaşma yeri. Hepsinde aynı sistem var. Ve tabii buralarda çok güzel olan bir şey daha var bozulmamış kültürde, siz de fark ettiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bakkal, AVM falan yok.
<chuckles> Evet. Bir de mübadele şeyi var değil mi?
Ve
Çok eski bir. Evet.
alışveriş, değiş tokuş şeyi var. Mesela bizim çalışan hanımlarımız bir çerçi geldi, iplik almak istediler.
Hı.
Zeytinyağı teklif ettiler. Bir zaman almışlar. Yün vermişler, zeytinyağı almışlar. Efendime söyleyeyim, iplik vermişler, boncuk. Boncukla zeytinyağı değiştirmişler. Bu İç Anadolu'da nasıl olur? Buğday verir, orada buğdayı vardır ürettiği. Çerçiden istediği malzemeyi alır. Burada da neyi var? Zeytini var, zeytinyağı var. Zeytinyağı çok kıymetli burada biliyorsunuz.
Hı hı. A, harika, evet.
Her dönemde.
Evet.
Köyümüz buradan görülüyor.
Görünüyor mu?
Mehmetciğim.
Şu karşısı.
Evet, aşağısı.
Şey o deprem deprem konutlarının olduğu.
Minaremiz görünüyor hocam, minare. Sağdaki minare yeşil ışıklı.
Evet, evet, harika, çok güzel.
Evet. Ondan sonra yani bu da ne yapıyor bize? Şunu gösteriyor. İnsanlık var olduğu günden beri, toprağa yerleştiği günden beri, feodalitenin oluşmasından beri çok fazla bir şey kat etmemiş aslında. Yarın elektronik sistem çöktüğü zaman, efendime söyleyeyim, elektrik gittiği zaman bunlar çok başarılı olacaklar.
Ne kalacak geride, değil mi? Hı
Ama biz yaşayamayacağız. Nitekim şuraya her gün görüyorsunuz, siz de projedesiniz, bir haftadır gidip geliyoruz. Şartlar zorluyor bize.
hı. Hı.
Ama o kadınlar ne yapıyor? Soğuk sıcak demiyor, çalışmasına devam ediyor.
Üşümüyoruz diyorlar mesela. Hiç hiç şikayet yok ya.
Üşümüyoruz diyor. Hiç şikayet yok.
Evet.
Çalışıyoruz, çalışmak istiyoruz, iş istiyoruz diyorlar. Bu o kadar güzel bir şey ki. Üretmek istiyoruz diyorlar. Şimdi şunu belirtmek lazım. Biz insan olmaktan çıkmışız. Kentsel dokuda, kentsel hayatta bunu kesin bir teşhis olarak söyleyebiliriz. Biz başka bir varlık olmuşuz. Çünkü insan doğaya uyumludur, çevreye uyumludur. Kendi yaşantısını idame ettirebilmelidir. Ama bugün birimizi koyunuz köye, köyde bunu hakikaten denemek lazım. Aynı şartlarda kaç gün, kış şartlarında, yaz değil ama kaç gün dayanır ve kaç gün kendini besleyebilir?
Hı hı. Hı hı.
O ekmeği yapar aynı gün, aynı takvimi yapabilir. Sanmıyorum ki yapabilsin. İşte burada bir şey var.